Hangisi yanlıştır diye sorulmakta. Birinci cümlemize baktığımız zaman yüklemimiz kendinin, e, kedinin önüne kondu. Geçmiş zamandır. Görülen geçmiş zaman değil, geçmiş zamandır. E, cümlemize baktığımız zaman içerisinde fiilimsi olduğu için birleşik bir cümledir. Üçüncü cümlemize baktığımız zaman e, istedim, yöneldi, ancakla bağlanan iki cümle var. Bağlı cümledir. Dördüncü cümlemize baktığımız zaman bu manzara karşısında kendi hemen kedi hemen durdu. Durdu yüklem hemen e, zarf tümlecimiz. İçerisinde başka bir yargı unsuru olmadığı için fiilimsi gibi basit bir fiil cümlesi. Durmak fiil olduğu için fiil cümlesi doğru görünüyor. Son cümlemize baktığımız zaman eğildi, başladı, fark etti. Bunlar cümlelerimiz, yüklemlerimiz birbirine virgülle bağlandığı için sıralı bir cümledir diyebiliriz. Gelelim ikinci cümleye. Bu kuş masumluğu ve renkleriyle öyle tatlıydı ki demiş. Ee, burada tatlıydı yüklemdir, fiil cümlesidir. Fakat ki bağlacından önce olduğu için kurallı değildir diyebiliriz. Doğru cevap B'dir.